Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız bütün tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Kanalımıza bu şekilde katkıda bulunan, like atan, beğeni butonuna basan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar 26 Haziran Cumartesi İstanbul Altılı tahminlerimizi değerlendirdik. 9 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. Tabi kupalı yarışların bir günü. 4 tane grup 1 yarış ve 2 tane de grup 2 yarış var arkadaşlar. Gazi koşusu da var. İkinci altılının 3. ayağında. Tabi dediğim gibi ikinci altılı 4. koşudan başlıyor. Grup 1, 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre çime çıkacaklar. Haliç koşusu kupalı bir yarış arkadaşlar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben burada özellikle geniş oynayamayan arkadaşlara 3 safkan öne alarak sonda da 2 safkan önereceğim arkadaşlar. Geniş oynayanlara. İlk olarak önereceğim safkansa son koşularında biz de banko önerdik ama safkan çok etkili olamadı. Ben bu yarışta hazırlıkları da tatminkar arkadaşlar. 5 numara Ritim Divine benim ilk olarak önereceğim safkan. Rakiphanesinde ise gene bir önceki koşusunu çok rahat kazandı. Son yarışında da dördüncülük yaptı arkadaşlar. Hazırlıkları da müthiş bana göre. 4 numara Kuzey Kafkasyalı benim rakip olarak önereceğim ilk safkan arkadaşlar. Diğer rakip olarak önereceğim safkansa Yaşlı Kurt. Son iki yarışını kazandı bu sezon. Ve gene etkili olacaktır diye düşünüyorum. 7 numara Van Batur da formda jockey Halis Karataş'la ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar. Bir çizgi çekerek iki safkan daha önermek istiyorum. Özellikle ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar kulvar bir çekmiş iki yarış gördü bu sezon. Ben 8 numara Vernazza da bu grubu geçebilecek kaliteye sahip diye düşünüyorum arkadaşlar. 4 yaşlı bir safkan. Ben etkili olacaktır diye düşünüyorum. Bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin derim. Diğer bir önerebileceğim ise arkadaşlar son yarışını kazandı. Gene etkili bir yarış gelebilir. 9 numara Yamanlar Bey'i arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı Anafartalar koşusu arkadaşlar. Grup 1 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetiğe çıkacaklar. Tabi kalabalık bir koşu. 18 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuyu kalabalık geçtim arkadaşlar. Bu koşuda 7 tane safkan önereceğim.
Sıralamayla vereceğim bu safkanları. Öne aldığım safkanlarla. Bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar, son yarışlarını çok beğendim arkadaşlar. 2000'de de 2.05 gibi derecesi var. Hazırlıkları da müthiş. 17 numara Chaotic benim ilk olarak önereceğim safkan. Rakiphanesinde ise gene hazırlıkları müthiş arkadaşlar. Bu pistte de çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. 3 numara Kagner da bana göre ihmale gelmeyecek safkanlardan ciddi rakip olur diyorum bu safkana. Diğer bir önerebileceğim safkansa gene 2000 metrede 2.07 içinde çok güzel bir yarış yaptı arkadaşlar. Ben uzun mesafeyi etkilenir diye düşündüm ama kazandı bu safkanda. 13 numara Regatles'te ciddi rakip olacak safkanlardan arkadaşlar. Ve yine Kaneko temsilcisi Halis Karataş idaresinde 12 numaralı Ontario'da etkili olacaktır arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar, ben bu safkanı da çok banko önerdim kazandığı yarışlarda. Son yarışında biraz geç sprinte kalktı ama ben gene de Gökhan Kocakaya idaresinde 10 numara Litcoin'siz bu yarış oynanmaz diyorum. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar, son koşularında Kabakum'da koştu ama geç çıkmasına rağmen geldi ikinci oldu arkadaşlar. Torok temsilcisi. Ben bu pistte de çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. 8 numaralı Koca Alp'le bu koşuda eksiksiz bu koşuda yazalım derim arkadaşlar bu safkanı da. Diğer bir önerebileceğim arkadaşlar son olaraksa ben yarışını çok beğendim arkadaşlar. Önerdim de bu safkanı ama yarış bitti. Son yarışında ikincilik yaptı. Müthiş bir sprint attı arkadaşlar. Anneden de Ayrton gibi bir kardeşi var arkadaşlar. Ben bu koşuda da çok etkili bir yarış gelebilir Barış Kurdu idaresinde. 7 numara King of İstanbul'suz da bu oyun oynanmaz arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün 3. ayağı arkadaşlar. Grup 1 3 yaşlı İngilizler 2400 metre çime çıkacaklar. 22 safkan şampiyonluk için mücadele verecek arkadaşlar. Bu sezonun 3 yaşlı safkanları bir arada koşacaklar. Safkanların ayakları düz bassın diyorum arkadaşlar. Benim bu koşuda bir alternatif bankom var arkadaşlar. Tabi son koşusunda 2200 çimde 2.15 içinde müthiş bir sprintle kazandı bu yarış arkadaşlar. 14 Real Runner benim alternatif bankom arkadaşlar. Tabi alternatif banko derken tek bir rakip önereceğim arkadaşlar. Ben son iki yarışında da önerdim bu safkanı ama bu sefer çok müthiş bir hazırlığı var arkadaşlar. 1200'ünü 1.13, 1000'ini 1.1 gibi, 400'ünü de 23 gibi müthiş bir hazırlığı var bu sefer. Sanki ilgilileri bu yarışı hazırladı gibi geliyor bana arkadaşlar.
Hatırlayacak olacaksanız banko bile önerdim bu safkanı ama tabi mesafede geldi 7. oldu. Ben bu yarışta Real Runner'a rakip olacak diye düşünüyorum. 20 numaralı Villager Song benim rakip olarak önereceğim tek safkan arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı grup 2 dişi 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre çime çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda eksiksiz 5 safkan önermek istiyorum arkadaşlar. İlk olarak önereceğim safkansa son yarışında müthiş bir sprintle ikincilik yaptı arkadaşlar. Luxor temsilcisi. Ben bu grupta yarışın gidişatı bu safkana çok uygun olduğunu düşünüyorum. Önde birkaç safkan var arkadaşlar. Abjar Kızı gibi, Luna Lovegood gibi, Malomaya bu safkanlara iyi bir sprint atacağını düşünüyorum. 4 numaralı Flashing Girl benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Rakiphanesinde ise gene son yarışını çok etkili bir yarış yaparak kazandı arkadaşlar. 41 gün gibi bir dinçliği de var. Gene kaçarak yarışı etkili olmaya çalışacaktır. 8 numaralı Luna Lovegood da ciddi rakip olacaktır. Diğer bir önereceğim gene arkasından bu safkanın ikincilik yaptı arkadaşlar. 9 numaralı Malamaya da bana göre etkili olacaktır arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son yarışında biz de önerdik ama etkili olamadı arkadaşlar. Gene Halis Karataş'la daha etkili olacağını düşünüyorum. 10 numaralı Prior da ihmale gelmeyecek safkanlardan düşünüyorum. Son olarak da kıpırdadı arkadaşlar. Son yarışında dördüncülük yaptı. Etkili bir yarış gelebilir. 12 numaralı The Last Romans da şampiyonluğuna yakışır bir yarış yapabilir arkadaşlar. Yine bazen çok ters yarışlar yapabiliyor. Dikkat bu safkana da. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün 5. ayağı Ali Rıza Bey koşusu. Gene kupalı bir yarış arkadaşlar. Grup 2, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre çime çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 5 numaralı Demir Perde ve 8 numaralı Oğlum Serkan bu koşuda ekürü koşacaklar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim gene son yarışında banko önerdiğim son anda yarışı verdi arkadaşlar. Ben İstanbul pistinde daha etkili yarışları olduğunu düşündüğüm 10 numaralı Yeltay bu koşuda benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Rakiphanesinde ise gene çok son yarışında beşincilik yaptı 2400 ama ben kısa mesafedeki yarışları çok daha etkili olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir önceki 1500, 1600'ünü 1.45 gibi müthiş bir dereceye sahip. 6 numaralı Kara Mustafa benim rakip olarak önereceğim safkan. Tabi geniş oynayamayanlara ben bu iki safkanı öneriyorum arkadaşlar.
Bir çizgi çekip 4 safkan daha önermek istiyorum geniş oynayanlara. İlk olarak önereceğim safkansa yine son koşusunu beğendiğim 1500 sentetikte 1.40 gibi iyi bir dereceyle ikincilik yaptı demir perde arkasından. 12 numara Yollar Az bu pistte daha etkili olabilir arkadaşlar. Dikkat bu safkana. Rakiphanesinde ise gene bir önerebileceğim çizgiden sonra gene 5 numaralı Ekür avantajıyla demir perdede etkili olabilir arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa gene hazırlıkları müthiş arkadaşlar. Halis Karataş'ta ters bir yarış gelebilir arkadaşlar. Yaşlı Kurt 3 numaralı Batman Aslanı da bu grubu geçecek bir güce sahip arkadaşlar. Etkili bir yarış yapabilir. Dikkat bu safkana da. Son olarak da gene uzun ara verdi ama bu grubu geçecek bir kaledeye sahip arkadaşlar. Aya bakan temsilcisi 2 numaralı Balalayka'da ben etkili bir yarış yapabilir. Dikkat arkadaşlar, bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün son ayağı Nene Hatun koşusu Grup 2 dişi 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çime çıkacaklar. 15 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. Sondan bir önceki Grup 1 dişi yarışı kazanıp tabi Grup 1 kısrak yarışına katıldı bu safkan arkadaşlar. Yarışı çok gerilerde takip edip iyi bir sprint atıp gelip üçüncü oldu arkadaşlar. Ben bu koşuda kısalan mesafede bir tık daha iyi olacağını düşünüyorum. 9 numaralı Lord of Darkness benim bankom arkadaşlar. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son olarak da kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi beni mutlu ediyor. Ben de bunun karşılığında gelen yorumlara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Videolarımı beğenerek, like atarak, paylaşarak, yorum yaparak desteklerinizin devamını bekliyorum. At koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuza görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.